Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşumuzu serbest bıraktık. Yani şu anda kafesi arkadaşlar tabi burada. Ve kuşumuz şu anda burada. Ve arkadaşlar ben hemen video çekiyorum. Yani tabii ki de bunu biliyorsunuz. Çıkmıyor. Ya çık. Çıkar mısın? Fıstık çıkar mısın? Çık kız. Çık kızım. Fıstık. Fıstık. Çıkar mısın buradan? Kızı. <laughs> Gel. Evet arkadaşlar. Böyle bir kuşumuz var. Çok tatlı. Baş değilim. <laughs> Arkadaşlar bir de ay uçuyor uçuyor uçuyor. İşte işte işte. Ben onu seni oradan alamayacağımı mı sanıyorsun? Hı? Ay. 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 Kızım. Kızım. Çık oradan. Çıkmıyor ya. Ay. Kızım. Çıkama. Bak hadi. Bak arkadaşlar şimdi nereye gitti? Kızım. Ay. Ya fıstık. Bir şey yok mu burada? Kalemle bir şuna şey yapayım. Belki arkadaşlar öyle çıkabilir. Çünkü arkadaşlar çıkmıyor. Fıstık çıkar mısın? Fıstık. Çıkama. İyi. Çıkar mısın? Sana... Arkadaşlar bir dakika, ben o zaman bir videoyu dondurayım. Öyle şunu fıstığı çıkartınca ben o zaman size gösteririm. Evet arkadaşlar şuradan çıkardım. Bak arkadaşlar şuradan çıkardım. Ama <laughs> bu sefer de çok sıcak hava. Buraya gitti. Ve arkadaşlar gerizekalı bir kuş olduğu için tabii ki de fıstık. Adı arkadaşlar bir de fıstık. Bir tane daha kuş getirecek babam. Ama ne yapabilirim? Bunu alabilirim. Kuşu. Ay annem de bunları açmış.
Hadi be kızım. Hadi bak, tablo kırılır. Arkadaşlar en iyisi ben bunu elime alana kadar burada bekleyeyim. Ondan sonra. Evet arkadaşlar. Elime aldım ve burada şimdi cikcikliyor. Neyse arkadaşlar. Şuraya bir elime bir bırakayım. Uçmaz inşallah. Uçma. Uçma kızım. Uçma kızım. Şu gözlerin içine koyacağım. Uçtu. Arkadaşlar ya. Durun. Bir dakika size bir göstereyim. Nerede? Gördünüz mü? Ay tam şurada. Ay. Öf arkadaşlar, çok şirin gözükelim. Tam evet arkadaşlar. Tam şuradan. Bakın. Şöyle iyice bir yakınlaştırayım. Üf fıstık öf, yine motora mı çıktın sen? Bunu şimdi ben nasıl alayım? Of kızım be. Beni de. Şuraya git. Bu sefer de nereye gitti arkadaşlar, ben size göstereyim. Benim resmimin üzerine gitti. Kızım. Fıstık. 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 Bak. Dur kafesine konalım. Fıstık. Hadi kızım. Hadi fıstık. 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 Ama bak kızım. Kızım bak. Kalem düştü. Hadi be kızım, hadi be. Hadi be ama. Dur. Dur. Ben seni oradan yastıkla iyice bir şey yapma. Bir şey yapma. Bir şey olmasın. Oradan geçmek yasak. Oradan geçemezsin. Geçecekti. Ben yine arkadaşlar, ben yine videoyu durduracağım. Of. Evet arkadaşlar, kuşu çıkardım. Kardeşim de buraya <laughs> geldi. Kardeşim şu anda banyodan çıktı. Sen de sevecek misin? Ay, çok terliyorum.
Arkadaşlar bir de kuş öyle bir güzel ki. Bak böyle ilk aldığımızda böyle bize hiç böyle bize takmıyordu.
Gösterdim.
Ama yemin ederim bir de takmıyordu. Böyle hiçbir şey. Bize korkuyordu. Şimdi bize alıştı arkadaşlar. 2 gün önce bize alıştı. Şimdi de alışık. Biz artık onu sevebiliyoruz. Başka bir şey diyeyim.
<laughs>
Ha arkadaşlar bir de bu birkaç aylık yani öyle Tosun Paşa gibi yani dangalak olduğuna bakmayın, öyle kilolu olduğuna. Normalde çok kilolu. Baksanıza.
Arkadaşlar hemen elimi <laughs> tutmuş bırakmıyor çalışan bir.
Tamam.
Kamera elimde. Hayır hayır şunu. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar. Şuraya bırakalım bir. Yok şuraya çıkıyor da dur. Arkadaşlar az önce çok komik bir şey oldu ve bunu çekemedim. Ana aa, ya ya aa. Nerede?
Alta düştü.
Hani?
O bir kere olmuş.
<laughs> Yok. Orada kalmış. Arkadaşlar çok fena bir şey oldu.
Ya salak bu.
Ha.
Çık eline verdim.
Şimdi dur, televizyon kırılabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kuş televizyonun arkasında.
Geri zekalı bir kuş.
<laughs> Biz onu çıkartacağız. Çok
Ana Ceylin.